Elif Sinem hoş geldin bize.
Hoş geldin.
Elif Sinem nasılsın?
İyiyim.
Aman iyi ol Elif Sinem. <laughs> Bugün Hatice Buse hasta biliyor musun? Hatice Buse hasta yazık. O yüzden de Elif Sinem Mustiş'le oynamaya geldi arkadaşlar.
Benim bir tane şurubum var. İstersen sana onu verebilirim.
Öyle mi?
Evet, şurup.
Senin şurubun mu var? Oo, çok iyi. Biz de Hatice'ye şurup içiriyoruz biliyor musun? Çok çok şurup içiyor. 1, 2, 3 tane şurup içiyor.
Ben çilekli, ben pembe şurubu hiç sevmediğim için onu istersen Hatice'ye verebilirim.
Öyle mi? Sevmiyor mu? Neden sevmiyorsun? Tadı mı kötü?
Evet.
He, tadını beğenmedin. Aa, niye beğenmedin ki? Ama onları içmezsen iyileşemezsin.
Benim daha çok şurubum var.
Çok mu var şurubun? Ha, iyi iyi güzel. Aman hasta olma da çok fazla şuruba gerek olmasın bence. Peki bakalım. Şimdi birazcık Mustiş'le oynayalım. Sonra da gidelim Hatice'ye bakalım, tamam mı? Peki. Mustiki. Bak bak abla sana ne yapacak Mustiki. Bak bakalım. Elif Sinem sen bize oyuncak getirdin mi?
He, getirdim.
Aa, ne getirdin? Mustafa bak bak abla bize oyuncak getirmiş Mustafa.
Bunları getirdim.
Aa, onlar ne? Onlar ne?
Ah, bunlar kule için.
Kule mi? Ne kulesi? Aa, kule yapacağız. Bir tane yap da göster ablası hadi Mustafa'ya.
<laughs> Anne, videoyu
Ablası hadi kuleyi yap da Mustafa bir tane görsün.
Tamam.
O ne o? Nasıl bir oyuncakmış ya? Aa. Çok değişikmiş değil mi Mustik? Mustiki. Bak bak abla bize ne yapıyor? Mustafa bakar mısın?
Çanta da getirdim.
Çanta. Aa, çanta da var. Aa, çok güzel. O kule mi yapacağız biz şimdi onlarla?
Evet.
Nasıl oluyor kule?
Bak şimdi.
Bakıyorum şimdi.
İlk önce şunu al.
Hı hı.
Sonra da bunu yapıyoruz. Turuncuyu üstüne koyuyoruz.
Evet. Oo. Çok güzel. Aha, o onun değilmiş.
Ablası şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi bunları birbirlerine birleştiriyoruz.
Aa, öyle mi? Onları birleştire birleştire mi o yapıyoruz? Uçak mı yapıyoruz biz onlarla?
İlk önce bunları böyle.
Hı hı. Ah biraz zor olacak galiba. Zor mu oluyor? Hmm. İsterseniz başka bir şey yapalım. Aa bakın biraz önce siz şey oynamıştınız. Bunlar mısır olmuştu. Mısırcı olmuştunuz. Ne dersiniz, mısırcı olmak ister misiniz? Olmak istemezsiniz. He tamam. Neyse bakalım ya. Mustik de sizle oynamıyor. Bir tane Hatice'yi ziyaret edelim mi? Yazık Hatice uyuyor biliyor musunuz? Uyandı mı bilmiyorum.
Tamam hadi.
Yazık Hatice hasta oldu.
Hadi gel.
Gidelim mi Hatice'yi almaya? Aman bakmaya. Hadi. Yazık Elif Sinem Hatice'me. Hemen bakalım bir tane. Hatice'm nasılsın? Uyandın mı sen? Ateşine bakayım. Oh yazık Hatice'm hasta oldu ya, yatıyor ya.
Ah.
Ya abla hasta oldu, abla yatıyor. Hiç ablaya baktığın yok senin ya. He? Bak Elif Sinem gel gel. Gel bak Hatice burada, gel.
Hadi gel.
Hı.
Hatice geçmiş olsun.
Ya Hatice bak böyle yazlık kıyafetleri giydi, üşüdü, hasta oldu. Sen de öyle yazlık kıyafetleri giyip de üşüyüp hasta olma, tamam mı?
İyi tamam, ben sana bana öyle şıkı deme.
Tamam. <laughs>
Hatice.
Aa bak Müstik'e bak ya, Müstik de durmuyor ya burada. Müstik'e bak. Aha eyvah.
Elif Sinem bay bay.
Top bizim üstümüze geldi.
Elif Sinem bay bay.
Bay bay Elif Sinem, hadi gidiyorsun artık herhalde.
Şuna
Hatice iyileşsin de ondan sonra gene gel, tamam mı? Gene oynarsınız.
Ay Allah.
Hadi bakalım, hoşça kal. Bay bay.
Hatice iyileşince geleceğim, bay bay.
Bay.